Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bugün askerleri çoğalttım. Görmüş olduğunuz gibi. Gelmeyin dediğim halde yine geldiler. Vızıklayıp duruyorlar. Dün akşam çok şükür aylar sonra yağmur yağdı arkadaşlar. Biraz olsun. Ortalık serinledi. O yüzden köpeklerimizin üstleri şey, özellikle de bunu, çünkü bozok bunu tutuyor tutuyor atıyor arkadaşlar. Sürekli uyarmama rağmen hala bir şey var. Bu arada dün ee, dumanın fiziği konusunda yani ar arka ayağının bozuk olduğunu falan söyleyenler oldu. Arkadaşlar bunu zaten açıklamasını yapmıştım size. Arka ayağının neden bozuk olduğu için. Yavruyken e, ilk sahibi arabayla üstünden geçmiş. E, transitle. E, sonra işte alçılamışlar falan. Ama bu tabi alçıları şey yapmış, sökmüş. Biliyorsunuz köpekler genelde o tür şeyleri sevmiyorlar. Her neyse işte sonra arkadaşlar o da o kadar tutabilmiş. O yüzden fizi arka ayağının bozukluğu o yüzden yani arkadaşlar. Hani genetik bir şey yok. Normalde diğer ayağı gibi olsa zaten fiziği mükemmel bir köpek olacaktı. Zayıflık konusunda yani belin, belinin inceliği konusunda şşt, bozuk! Gerçekten öyle bir şey var arkadaşlar. Hani onu ben de fark ettim. Ee, bel inceliği var köpekte. Yani böyle zayıfmış gibi duruyor. Belki de yani yapıları böyledir yani. Bu cinsleri böyledir. Tam da bu konuda çok bilgim yok. Oğlum. Bu arada bu bugün gidebilir arkadaşlar. Bunu göndereceğim. Arkadaş hediye ettiğim demiştim. Bu çok güzel. Aslında çok, aynı annesi gibi olacak arkadaşlar. Bakın kuyruğu muyruğu yani çok böyle şey. Genelde hani çok anlamam da kuyruğu kalın köpekler iyi olur derler. Bunun kuyruğu falan diğerlerine göre biraz daha kalın. Ama böyle işlerinde en pasifi bu. Yani ee, bu mesela çok dehşet bir şekilde boğuyor bunu. Yani hani e, hiç acımıyor bile. Hatta bu bozuğa bile kafa tutuyor. Eğer gösteren fırsatım olursa gösteririm.
Bunu arkadaş götürecek bugün. Ee, gelecek. Bu gidecek yani arkadaşlar. Şu şekilde koyunum da yayılıyor. Ee, yine dünkü yorumlarda duman hakkında arkadaşlar biraz bir şeyler gördüm. İşte hani dumandan hayır gelmez falan filan diyenler olmuş. Ondan sürü köpeği olmaz falan. Arkadaşlar ben size zaten sebebini açıklıyorum dünkü videoda. Hani uzun izletseniz sonuna kadar ne demek istediğimi anlamışsınız. Ben zaten dumanı kalıcı olarak götürmedim. Hani ee, bu köpeği öyle sizlere göstermek için getirdim. Yani önümüz hafta cumartesi ya da pazar, ee, yani bu cumartesi pazar değil. Bugün cuma. Bu arada herkesin cuması da mübarek olsun. Rabbim yapacağınız dualarınızı kabul eylesin. Ee, o yüzden dolayısıyla arkadaşlar ee, bir dahaki hafta cumartesi pazar götürebilirim. Yani hani e, sürü köpeği olması için getirmedim arkadaşlar. Ben siz hani e, orada duruyor mu? Bizim de madem böyle bir hani köpeğe ihtiyacımız vardı. Götürelim deneyelim dedik. Yani bize bir zararı yok. Ee, o yüzden aldık geldik. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu zamana kadar bir sürü köpek getirdim. Hani köpekler o kadar çabuk alışıyor ki bana yani. Hani böyle ölümüne bağlanıyorlar. Ben de ben de anlamıyorum. Oğlum sen yine mi kaşınıyorsun lan? Ee, üzerlerinde doğrusun pire yok arkadaşlar. Yine kaşınıyorlar. Artık pirelerin yaptığı yaralar mı iyileşiyor da o yüzden mi kaşınıyor? Tam da sebebini bilmiyorum. Her neyse. Ee, yani duman arkadaşlar bu yüzden getirdik. Yani sürü köpeği olmayacağını ben de biliyorum. Ama e, başında eğitecek bir köpek olsa e, yani şey şey verebilir. Hani ders verebilir, onu eğitebilir ve o da işe yarayabilir arkadaşlar. Hani yani o kadar da ee, çok şey bir şey değil yani. Hani işe yaramayacak, asla sürü köpeği olmaz diyebileceğimiz bir köpek de değil. Yine iyi kötü iş yapar ama şu anda hiçbir iş yapamaz. Çünkü öğrenmesi gereken çok şey var. Demiş olduğum gibi cesareti de çok kırık arkadaşlar. Yani bayağı bir cesaretsiz. Aferin oğlum. Davarı çevirdi ama bakın. Gerçekten davarı çevirdi. Tabi. Güneş geldiği için arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama davarı döndürdü. Aferin benim oğluma be. Böyle davarı çevir. S. Aşağı nereye gidiyoruz ya? S.
Her neyse. Videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Bu arada arkadaşlar şey dumanı anaları mı sanıyor bu yavrular? Anlamadım ki, peşinden ayrılmıyorlar. Aa baba. Maşallah. Zalım çok fena olacak zalım. Zalım gerçekten fena olacak arkadaşlar. Onu şey de dedi. Köyde yaşlı bir dede var. O da dedi bu köpeğe iyi bak dedi. Bu çok iyi olacak dedi. Yani niye vızık diyorsun? Niye vızık diyorsun? Niye? Vızık vızık cızık cızık. Sabahtan beri başımı ağrıttınız ya. Gelmeyin dedim ben size. Arkadaşlar bunları ben geri bıraktım eve. Yine peşime takıldılar. Yoruluyorlar. Daha var zamanlara gelmesine. Aslında hani götürürüm, sıkıntı olmaz da. İşte böyle arkadaşlar hani şey olunca, kalabalık olunca biraz sıkıntı oluyor. O yüzden dolayısıyla gelmelerini istemiyorum. Hem yoruluyorlar. Bozok da sürekli hırpalıyor onları. E şimdi bozoğu dövsem ayrı bir dert. Onları ayırsam ayrı bir dert. Gerçi bozoğu uyarıyorum sürekli ama ne kadar uyarsam da bu bozok çok şey arkadaşlar. Böyle vurdukça daha çok sinirleniyor. O yüzden ona da fazla bir şey yapmak istemiyorum. Canlı yapmak istemiyorum. Ne oldu? Ha diğerleri nerede derseniz arkadaşlar onlar gelmedi. Bu ikisi geldi. Yani ben bunları da götürmeyecektim. Peşime takıldılar, geldiler arkadaşlar. Yeri kovdum, gitmediler. İşte böyle başımı ağrı diyorlar. Neyse. Güneş doğuyor. Aslında bugün davara bir tuz vermek lazımdı arkadaşlar. Çünkü yerler yaş, görmüş olduğu gibi. Ayaklarım ıslak. Bugün tuz verseydim davar daha iyi yayılırdı. Bu arada Zalımla birlikte bu ormana giriyorduk arkadaşlar işte. Buraya. Bu ormanlarda gezeliyorduk böyle. Gerçekten zalım aklıma geldikçe üzülüyorum arkadaşlar. Ne oldu lan? Yoruldun mu? Bu ayağı buna bayağı bir sıkıntı yapıyor arkadaşlar yani gerçekten. Yani ne kadar da şey olsa bakın köpeğin bütün fiziğini bozuyor diyebilirim yani. Hani bir bu taraftan bakın durarsa, bir de bu taraftan bakın yani. Aradaki farkı siz görün yani. O ayağı gerçekten bayağı bozuyor. Bu arada E, duman için şey dediler. Ayağını kaldırıyor, yani bir yaşını gelmiş dediler. Ee, aslında derler ki yaşına değen köpek ayağını kaldırır işer derler. Ama arkadaşlar yanılmıyorsam bizim yedi aylık bir köpeğimiz vardı. O da böyle ayağını kaldırıp işiyordu. Yani aslında erken, böyle bir iki ay erken, üç dört ay erken başlayabiliyor köpekler ayağını kaldırmaya. O belki genden, belki karakter meselesi olabilir yani. Ee, şşt, hani e, yavruluktan beri, küçüklükten beri arkadaşın elindeydi zaten. O yüzden dolayısıyla yaşını falan biliyor yani. Daha iki ay var dedi. Ben de ufaklığını hatırlıyorum arkadaşlar Duman'ın. Ee, geçen sene. Ama tabii e, olabilir yani. Ayağını kaldırıp işediği için bir yaşına da gelmiş olabilir. Tam ben ee, bu konuda arkadaşın dediğine inanıyorum yani. Sonuçta arkadaş baktı köpeğe, arkadaş besledi. Daha on aylık diyor. Yani işte Ekim gibi arkadaşlar bir yaşına değecekmiş. Zaten yavru olduğu hani böyle kafadan belli arkadaşlar. Hani köpek ee, bir buçuk yaşından sonra oturaklaşmaya, karakteri ortaya çıkmaya, ortaya çıkıyor yani. Bir buçuk yaşından sonra daha var. Hani daha hareketleri falan böyle gölbez gibi yani yavru gibi davranıyor sürekli. Şşt. Evet, geçinin, geçinin biri çok pis vurdu arkadaşlar şeye. Bozo. Ama hangisi vurdu? Allah köpeğe sesi tabi bu tarafa geldi. Allah'tan yavruya vurmadı. Ne vurdu onu anlamadım ama. Allah Allah. Lan burada şey diyor ama ne vurdu köpek? Şey de vurmuş olabilir arkadaşlar. Duman da vurmuş olabilir. Çünkü dumanın orantısız bir güç uyguluyor arkadaşlar. Ee, hiç sağına soluna bakmıyor. Bu yüzden dolayısıyla ayaklarının altında yavrular da eziliyor. Bozok da eziliyor. Hani adamda öyle boy var ki altında ezileni görmüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yavrular daha ayağının şu toynağının oraya çıkmıyor. Vızıklama bak, kafamı ağrıtma. Bak başımı ağrıtma. Sabah sabah zaten erkenden kalkıp gelmek koyuyor.
Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş artık daha Ağustos gerçi ama hani yavaştan ee, havalar biraz daha serinlemeye başladıktan sonra artık hayvanları köye götürmemeye başlayacağız. Yani yine azık, karademlik muhabbetine başlayacağız. Ee, artık muhtemelen bir gün abim gider, bir gün ben giderim. Öyle daha iyi olur arkadaşlar. Hem bugün farklı farklı bir video çekme imkanımız olur. Gel oğlum gel. Gel. Tamam, kurtlara dokunma kurtlara. Tahtalı gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum görünür mü? Geçti. Gel oğlum gel. Zalım gel. Zalım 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 zalım. Gel oğlum zalım. Gel aslanım. Gel buraya zalım. Aslında arkadaşlar gerçekten hani dediğim gibi böyle çok bir köpek yapmanın hiçbir anlamı yok. Hani yani az yapacaksın az yapacaksın. Zaten bizim yani böyle çok bir köpeğe ihtiyacımız yok. Hani tamam iki sürümüz var ama şu anda artık birlikte gidiyoruz. Yani tek kişi gidebiliyor çok rahat bir şekilde. Kışın da aynı şekilde olacak. Ee, yani tek kişi idare edebilir. Bu yüzden dolayısıyla şu anda hani mesela demiş olduğum arkadaşlar yüz otuz yüz kırk tane hayvana şöyle adam akıllı hani duman gibi tecrübeli köpekler olsa iki tane adam akıllı köpek yeter aslında. Yani hani ee, çok da bir şeye gerek yok. Ha şöyle bir şey mesela bozok da büyüse, yani bozok çok büyümeyecek de mesela bir buçuk ekmek yer ama duman mesela üç ekmek yiyor arkadaşlar. Yani hani ee, şöyle de bir şey var. Duman gibi bir köpeğe bakacağım, bozok gibi hani bozoğun büyümüş halinden bahsediyorum arkadaşlar. Yani şimdiki halinden bahsetmiyorum. E, şu an bozok yarım ekmeğe zor yer zaten. Hani köpeğin yemesinde de değilim ama eğer hani çok köpek niye beslemezsin? E, yiyeceğini hesap yaparsın. Hani bakabileceğin kadar köpek yapmak için. O yüzden yemesine takıldım arkadaşlar. Hani yani e, öyle köpek besleyeceksin. Bozok gibi iki üç tane de besleyebilirsin. Ama demiş oldum bizim sürümüzde sağlam iki tane köpek, e, iki erkek. Ha şöyle de olur mesela. Eğer şey yapacaksan, ekip kuracaksan iki erkek bir dişi de e, adam akıllı köpekler kurt yanaştırmazlar sürüye. Bize zaten köpek kışın çok lazım oluyor. Artık bu aylardan sonra lazım olmaya başlayacak. Zaten ee, birlikte de bunları göreceğiz arkadaşlar. Çünkü e, siz bu sene çok fazla göremediniz. Yani aslında kanalı açtığımdan itibaren sürekli kurtlarla bir mevzularımız oldu. Ama ben kanalı beş Mart'ta açtım biliyorsunuz. Eee Bunun ocağı vardı, Şubat vardı. Ondan öncesinde de yani kurt olayları çok yaşıyorduk. Aralık, Kasım gibi başlayacak. Kurtlar dadanmaya başlayacak. O zaman göreceğiz. Oğlum sus ya, sus. Allah Allah. Her şeye bir... gelemiyorsan gelme. Geç. Allah Allah. Başım ağrıdı arkadaşlar sabahtan beri. Daha da götürmem zaten. Zaten bu gidecek. Bu zalim o kadar şey yapmıyor arkadaşlar. Zalim o kadar bağırmıyor. Ama bu bağırıyor da bağırıyor arkadaşlar. Öbürküler de bağırmıyor. Bir tek işlerinde o çok bağırıyor arkadaşlar. Bu arada davarımın yarısı nerede? Davarın yarısı geride kaldı arkadaşlar. Yani ondan sonra macera aramayalım. Gel kızım gel. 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 Evet bu arada arkadaşlar malum dumanı götüreceğiz. Ee, zaten duman ee, şu anda bize çok bir iş e, yapamaz. Yani hani çok bir faydası olmaz. Sadece işte yani görsel olarak davarda sürüde bir köpek var diyebiliriz. Ee, kanalımıza e, hani maskot mu derler, ne derler? O şekilde yani hani bize içerik sağlar kanalımıza, YouTube kanalımıza. Başka sürümüz hakkında hiçbir şey yapamaz. Yani sürüyü koruma içgüdüsü şu anda bu köpekte olduğunu düşünmüyorum. Hani gerçekten şurada karşısına bir kurt dikilse, hani merak ediyorum, açık konuşayım, ne yapacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Sus oğlum sus! Allah Allah! Niye geldin o zaman? Başımı ağrıttın ya. Sürekli arkadaşlar bir konu, tam konuyu anlatırken böyle bir şeyler oluyor. Sonra konuyu da unutuyorum. Hep farklı farklı konulara giriyoruz. Neyse. Yani anca bir görsellik sağlar. Kanalımıza belki ee, hani izleyicilerin gözlerine hoş gelebilir. Ama gerçek anlamda ee, bizim sürümüzde, sürümüze bir iş yapamaz. Ben dünkü videoda da açıkladım. Ee, yine yazıyorlar. Hani garip garip. Demiş işte domuz görse duman kaçar eder falan. Arkadaşlar ben zaten bunu diyorum. Köpek normalde de kendinden küçük köpeklerden korkuyor yani. Hani hiç boğuş, ne boğuş gözü var, ne bir dövüşmek, ne bir böyle bir cesaret. Havalanıyor. Ondan sonra yanına köpek geldiği zaman hemen kuyruğu indiriyor arkadaşlar. Yani bu belki gerçekten cesaretsiz olduğu için de olabilir. Hani yani arkadaşlar tamam yaşının vermiş olduğu belki daha tecrübesizlik olabilir. Ama ee, cesaretli köpek gücüyken de kendini belli ediyor arkadaşlar. Yani bu köpek şu an o kadar küçük bir şey değil yani. on aylık, artık on aylık olmuş. Yani az çok karakterini belli etmesi lazım. Hani dövüşecekse dövüş, ee, kurda gidecekse gidecek, domuza gidecekse gidecek. Yani tabii şimdi köpeğe hiçbir şey bulamazsın. Hiçbir bahane bulamazsın. Bu köpek hayatı boyunca ne kurt gördü ne domuz gördü. Kulübede bağlı duruyordu. Yani hani ee, şimdi geçen de aynı mevzuyu açıkladım dünkü videoda yine. Şimdi bu bunun desem ki arkadaşlar bu köpeğin annesi babası çok kurtçuydu. Ee, işte domuza giderdi, kurda giderdi desem. Ama duman gitmiyor desem şimdi. Ee, ama annesiyle babası böyle yavruluktan sürünün içinde yetişti. Ama duman kulübede yetişti ee, desem. Şimdi siz dersin ki yani doğal olarak olması gereken bu. Hani kurda gitmemesi normal. Ama ne diyordunuz önceden bazılarınız? Bu köpek kurtçuysa yavrusu da kurtçu olur. Hani yani gen önemli diyordunuz. E arkadaşlar şimdi bu köpeğin geni önemliyse, bu köpeğin atası kurda gidiyorsa bu köpek niye gitmiyor şimdi? Hani gerçi gitmiyor, gitmiyor diyemeyiz şu anda. Domuzu da gitmiyor diyoruz. Ama az çok ben şeylerini gördüm. Hareketlerini. Yani sizin görmediğiniz hareketleri görme fırsatına sahip oluyorum arkadaşlar. Ee, dün çoban köpekleriyle falan karşılaştı böyle. Yani, yani başka ineklerin oradaki çoban köpeğiyle. Sıt! Allah Allah. Dikildi böyle. Gitti ama sonra nasıl kaçacağını bilemedi. Yani domuzu görse eminim koyu bulur arkadaşlar. Hani kurdu görse herhalde arkadaşlar bu mevkiyi terk eder. <laughs> Yani bu şimdi öyle gerçekten e, özellikle de bu devirde iyi köpek bulmak gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Hani ben zalıma iyi bir köpek diyemem ama hani görüyorduk ki e, gerçekten yani emsallerine göre iyiymiş yani. Hani e, kurda tamam mesela kurdu geç anlıyordu. Anlıyordu ama geç anlıyordu. Yani hani bir şeylerin sonradan farkına varıyordu. Ama e, öyle ya da böyle o kurda kokusunu aldığı zaman zaten size de gösterdim hani fırsatımız oldu. Nasıl gittiğini gördünüz arkadaşlar. Yani e, tabi zalım da eğer bir yaşına kadar kulübelerde bağlı olup da ondan sonra e, şeye salsak, Ormana salsak eminim o da bir şey yapmazdı yani. Yani küçüklük arkadaşlar, yani anlatmak istediğim olay şu. Çırak nasıl yetiştirilir? Küçüklükten yetiştirilir. Hani küçüklükten bir şey öğretilir. Ne demiş atalarımız? Atalarımız bir şey bilmese der mi? Ağaç yaşken eğilir demiş. Yani küçükken ne yaptınız ne yaptınız bu ya, buna öğrettiniz öğrettiniz. Bu yaştan sonra öğrenir mi? Öğrenir. Yani köpekte şey var. Böyle öğrenme içgüdüsü var gibi. Hani yani bunun yanında bir köpek olsa o köpekle gider arkadaşlar, ben eminim. Yani zalım gibi mesela, hani zalım da çok aktif değildi böyle. Ama zalım gibi mesela giden bir köpekle bu köpek de gider. Ona destek verir ve kısa sürede bir şeyleri öğrenir. Yani biraz da işine gelmesi lazım. Ee, şş, oho. Başım ağrıdı arkadaşlar. Her neyse. Yani demek istediğim olay şu. Ee, evet. Köpeğin belki e, kanı önemli. Hani yani e, önemli arkadaşlar. Ama şimdi her üreten kişinin köpeği iyi olacak diye bir şey yok. Her sokak köpeği de e, kötü olacak diye bir şey yok. Yani neden sokağa geldiğini bilemeyiz. Ya da neden barınağa geldiğini bilemeyiz. Ee, belki çok mükemmel bir köpekti. Ama e, sahibi bulunduğu bölgeyi terk etmek zorunda kaldığı için sokağa attı. Yani böyle çok şeyler oluyor mesela. Yani hani anlatmak istediğim olay şu. Ee, parayla alacağın her köpek mükemmel çıkacak diye bir şey yok. Ha şunun şöyle bir şey var mesela. Ee, aynı şey güvercinlerde de var. Beslediğim için biliyorum. Mesela güvercinin derler ki kanı çok önemli derler. Hani on bin liraya, on beş bin liraya güvercin satın, satın alırlar. Hastalık olduğu için arkadaşlar. Ama aldığı kuş iyi çıkmayabilir. Yani bazen çıkmıyor. Ama sen gidiyorsun ee, şeyden, kuş pazarından beş liraya on liraya bir kuş alıyorsun. Başka kuşla eşliyorsun. Bir bakıyorsun ki onun yavrusu mükemmel çıkmış. Yani hani biraz da nasip, yani kısmet işler bu şey. Ee, köpek işi de kuş işi de aynı şey. Ama köpeği arkadaşlar, bu köpekler ne olursa olsun. Yavruluktan şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi sürünün, sürünün içindeler. Sus oğlum sus. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ne oldu?
Karnınız acıktıysa doyuracağız. Neyse. Sürünün içinde yetiştiği için iyi veya kötü bir şeyler illaki öğrenecekler. İnşallah yaşarsalar. İnşallah yaşarsalar zaten siz de bunu e, görme fırsatı yakalayacaksınız arkadaşlar. Yani hani e, sizler de görmüşsünüz. Nihayetinde bu köpekler çoban köpeği. Yani hani e, kangal mangal değil arkadaşlar. Kırma çoban köpekleri. Ama ne olursa olsun göreceksiniz ki e, tabii şöyle bunların bir dezavantajı var. Başlarında eğiten bir köpek yok. Yani videoyu açtığımda onu diyecektim. Dumanı göndereceğiz diye başlamıştım. Başlarında eğiten bir köpek şart. O yüzden inşallah güzel bir köpek denk gelirse bunları eğitecek, bunları öğretecek bir köpek denk gelirse dumanı gönderdikten sonra onu getirebilirim arkadaşlar. Yani eğer bilmiyorum şu an denk gelirse. Belki de hiç götürmem. Ama eğitime ihtiyaçları olacak. Yani illaki ee, şey isteyecekler arkadaşlar. Bir abileri olması gerekiyor. Her neyse bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Görmüşsünüz gibi hayvanlarımızla yine ormandayız. Ha, bayağıdan beri de hayvan videosu atmıyorum arkadaşlar. Yani keçilerden, koyunlardan çok bahsetmiyorum. Köpeğe ağırlık verdik ama e, zaten siz de köpek istiyorsunuz. E, hayvan konusunda bilgiye ihtiyacı olanlar yine Instagram adresimizden, Facebook'tan falan ulaşabilirler. E, yorum olarak yazabilirler. Cevap veririm. Sorulan, sorulan sorulara cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Ee, yine hayvan konusunda da videolarımız gelecek arkadaşlar. Şimdilik size en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.